Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pbyKaptan. Bugün sizlerle Asrat Vayne oynayacağım arkadaşlar. Ve özlenen Mirtay bugün <laughs> yanımda, bot pre yapıyoruz onunla. Evet burada.
Arkadaşlar.
O da o gün evinde zaten, kendi evinde bile değil. Adam oğlum. Adam bu kanalda şey değil, CEO değil. Bu adam zırt pırt <laughs> kanala gelmek zorunda değil. İşi gücü var bu herif.
Askerdeyiz kardeşim. Ha daha gitmek lan doğru.
<laughs> Mertay askere gidecek arkadaşlar. Öyle. Bu kadar.
Yakın zamanda görün.
Karşı takım full troll bu arada. Hepsi AP hero almış. Bota gelen yok galiba. Ha geldi. Lan sen kime şekil? Vur Mertay. Mertay bunları biz döver atarız abi, ben sana bir şey değil mi?
Ay pardon kanka, yanlışlıkla vurdum.
Bir daha vurma.
Aa, Ayşe geldi mi de?
Gelmiştir.
Şimdi?
Aa! Mertay yakalandım. Ya siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hı?
Siz kime şükür yapıyorsunuz lan? Hı? Hı? Hı?
Cici kuş. Mertay bunlar hayırdır ya? Bir şey değil mi?
Karşım blok yiyorsunuz ama yine siz bilirsiniz.
Oğlum yalnız var ya, bir Q tutturursa Morgana arkası kesilmez ha skill'leri.
Harbiden ha. Ben iki oldum.
Bende.
Cici kuş.
<laughs>
Kanki bir vartlayayım mı ya?
Şş, bir şey değil mi? Bunlar iki oldu.
Evet. Biz de ikiyiz kanka.
Mertay. Vur bakayım nasıl vuruyor. Ama ölme ama, tamam mı? At Q'yu. Vur Q'yu. Helal olsun Mertay.
Helal olsun my friend. Ay.
Anam anam Mertay'a vuruyorlar.
Lan bırak.
Bıraksanıza oğlum Mertay'ı.
Şifan var mıydı lan? Lan şifan var mıydı?
Bastım oğlum şifayı zaten.
Ay öldüm kanka.
Allah Allah ya. Dur lan dur.
Aha aha.
Durun lan bir standdan çıkayım.
Lan standdan çıkarın çocuğu şerefsiz.
Şimdi bunu siz bana yaptınız ya. Ne geçti elinize? Ha?
Niye yaptınız bunu?
Anlatsanıza.
Mertay'ı da kestiniz. Ayıp değil mi bu çocuğun? Gencecik çocuk öldü gitti.
Harbiden.
Neyse. Bu videoyu da full atayım da.
Kardeşim daha yeni geldik.
Arkadaşlar ara ara montaj, ara ara full. Öyle devam edeceğiz işte. Varsa bu arada farklı oyun öneriniz, onlara da bakarız. STA'mdan bakayım.
Kanka yaz indiriminden bir şeyler alabildik mi ya?
Ben şey aldım, Shadow of Mordor aldım. Ona çekeceğim. Shadow of Mordor çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Türkçe yaması çıksın diye biraz bekliyorum ama oyun çeviri galiba yapmayacak. Oyun çeviri. Beri bak beri. Şunun kontrollerini yapar mısın kardeşim? Oyunu çekesim var. 42 GB'mış oyun. İndirdim yarısında. Sonra dedim ki lan salak kotamdan gidiyor. Niye gece indirmiyorum?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sonra durdurdum tabii ama biraz geç oldu ama olsun.
Senin kotayı istemez.
Sergen şey ne oldu?
Ne oldu?
Aha. Dur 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 dur.
Ben duruyorum.
Şükür.
Mertay.
Tek bu, tek tek gel. Ya gitti kanka.
Mertay öldün kardeşim.
Milyonlara baksana, bırakmıyorlar peşime.
Bıraksın mı?
Bıraksın tabii ki de.
Bak bak onu nasıl lastik atıyorum. Nasıl sinirli biriyim ya.
Ay fena.
Ha bu arada Rukiye de midde.
<laughs> Ama Sergen'in eski laptoptayım. Yadigar bilirsiniz.
Onunla konuşurken düzgün konuş.
Hadi bakayım. Yadigar ne lan? Kalkan mı?
Ha kalkan.
Mertay gir. Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Lee ne yapıyorsun sen burada? Bir saattir yanımda bekliyorsun.
Mertay. Vurdum duvara Mertay.
Gerçi sen mi geldin?
Sen ama öleceksin. Ben öleceğim.
Bak saçma.
Bak bak flash'ın şekilliğine bak. Püh! Şu lakısa da bir tane.
Hayır!
<laughs> Ya sen niye öldün ya?
Ya. <laughs> Kanka flash'ım da vardı ya.
<laughs>
<laughs> Ben Lux öldü sandım. O şey kaybolacak sandım. Lux yaşıyormuş kanka.
Allah Allah, baksana şu şeye ya.
Gizli bir bilgi geldi, dediler ki biri demiş ya.
Lux yaşıyor.
Mertay bayağı iyi başladık. Botta akıyor zannediyorum.
Bayağı bir kanka var, helal olsun lan, çok iyi oynuyoruz kanka. <laughs> Ama late'de güçlüyüz kanka.
Allah.
Şş, bir şey değil mi?
Evet.
6'da benim fatalitim açılıyor. Bu oyun bitik yani. Oğlum o değil de bunlar ne ya? Lux Morgana iki tane kanser camp almışlar. Adam gibi bot alsalar ne güzel yenerdik bunları.
Abi sana problemi söyleyeyim mi?
Evet.
Rukiye'nin ayarlarında ben alta basınca abi bana basmıyor şeyi. Değiştirmiş altı.
He.
Nasıl neyi? Ha onu ben evet değiştirdim.
Al.
Hayır.
Ya Rukiye.
Büyük milyonu kaçırdım ya.
Kanka W'm olsaydı verirdim biliyorsun.
<laughs> Mertay sus yiyeceğim.
Şşş.
Ne bana la?
Şşş. <laughs>
Ne diyor la?
Ya bu ne işi var burada? Ya al işte ya Morgana gelmiş.
Script mi?
Niye söylemiyorsunuz?
Bot SS.
Morgana SS.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Kanka takıma hiçbir faydamız yok. <laughs>
Şşş, çaktırma Mertay, çok şey yapma.
Sıkıntı yok abi, bizim late'imiz güçlü. Biz minyonumuza bakıyoruz şu an.
Abi ben işime bakarım yani, anladın mı?
Evet. İşinde gücünde adamız karşım.
Bak farmıma burada ne güzel kayıyorum milyona.
Mesela botun SS olması falan, ejder almaları problem değil.
Oha bayağı erken söylediniz.
Bak bakayım bir ejderdeler mi?
Ejderdelerdir beni kestiler.
O nasıl ward Mertay ya?
Oha. <laughs>
<laughs> Oha!
Kanka pembe var.
Bak bak bak.
Ne oluyor lan?
Siz ne yapıyorsunuz lan? Kardeş sen ölüyorsun ama sen niye minyon?
Şey yok mu yok.
Sen niye <laughs> böyle bir şey ya? Aa, aa. Oğlum bunlar ne yapıyor? AFK Mertay kes kes kes.
İnternetlere gitti.
Ya niye vuruyorsun?
Ay. Özür dilerim. <laughs> Kanka bir anda şey oldu, heyecan oldu biliyor musun?
Çalayım bari.
Hani Afek.
Oğlum adamlar bir anda düştü galiba.
Kanka bunlar şimdi diyecek Didos mu attınız lan şerefsiz.
<laughs>
Harbiden ha.
İnternet kafenin elektriği kesildi bence. Ah bak geliyor. Abi <laughs> niye kes?
Küfürler geliyor.
Allah Allah ya.
<laughs> Kanka seri kopyalamada OC kalmış sadece.
Ya oğlum hayır. Biz ulan tam TF gireceğimizde internetin gidiyorsa ben ne yapayım ona zaten.
Evet abi yani yakalandık. Siz de girdiniz, biz de size girdik. Allah Allah.
Ay ay ay.
Allah Allah baksana şu şeye.
Bak onlar da benim gibi kanka, önce babaanneye sövüyorlar.
Neyse Ahri yok hala bu arada. Aa, geldi. Ay, pardon, sesime gelirmiş. Hoş geldin.
Gölgeleri def et.
Kanka bana ay.
Hayır. Bunu ittirdim. Tamam kaçalım gidelim. Gidelim gidelim gel.
Bir güzel bir bir K para var bende.
Oğlum bende de 1400 var. Niye sen niye kill çaldın? Bana anlatsana.
Ahri yok. Ahri'ye ses.
Kanka çalmadım. Ruken ayarları bozuk bende.
Değil mi değil mi? Ban yiyeceğim Mertay sus. <laughs>
Ne demek bu? Ben niye ban yiyeceğim?
Ya
<laughs> Boş ver Mertay.
Mertay ya.
Çok zorlama.
Script mi var lan bu bilgisayarda?
Hmm.
<laughs> Script'ten ban yiyeceksin Mertay. O adamlar orada.
<laughs> Peki.
Sen o adamlar orada niye düştü sandın? Hı?
Aa.
Aa! <laughs>
Şimdi dikkatlice Lulu'nun arkasındaki ejderhaya bak.
<laughs>
Bakınız ejderha diyor ki I'm Poppy. Ya kuleyi ne yaptınız Allah'ın cezaları?
Öldü oğlum.
Vur Mertay, kalkan kalkan Mertay. Oğlum kalkan bassaydın bari sadece.
Bayağı erken attım. Attım lan, attım onu da. Attım onu da attım. Kanka heyecan oldu biraz. Şey oldu.
Ben bunlara gireriz ha. Ben sinirli bir erkeğim şu an.
Gay. Aa.
Siz hayırdır? Ya Mertay. Tamam güldük eğlendik de kardeşim.
Kanka.
Bırak kili bırak. Heh aferin.
Ay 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 öldüm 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 öldüm.
Mertay gittin gene Lulu şeyi de çaldın biliyorsun değil mi?
Kardeşim. <laughs> Onlar benim haracı. <laughs>
Ya oğlum tamam güldük <laughs> eğlendik artık killerimi geri verir misin ya?
Kanka ilk kuleyi al. İlk kuleyi al. Dur geliyorum ben de. La Sergen.
He. Mertay şey kas şey çaydanlık kas çaydanlık.
Ağlamaz mı? Okay bro. Okay.
Okey nigalar.
Evelynn middeydi bu arada.
Kaya kaya vuruyorum Mertay.
Ben galiba.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kayar kanka.
Gelme.
Kayar yüze. Dur.
<laughs> Öyle değil sanki o ya.
Sen o biraz yanlış oldu bende.
Aha kim geliyor? Kim geliyor?
Sütçüoğlu. Sütçüoğlu.
Yok.
<laughs> Hatırlıyorum tabii lan.
Hatırlıyor musun lan onu?
İnsekle bebeğim. Hadi. Hadi kör. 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 Ya kiliç almaya mı geldin ya?
O mu aldı lan kili?
Ya abi tekme attı geçti çocuk geçerken ya.
Evelyn geliyor, Evelyn geliyor, Evelyn geliyor. Kör karı, kör karı geliyor.
Önemli değil. Üstün kayıt yeteneklerimle onu da engelleyebilirim.
Ya burada Evelyn nereye geliyor ya?
İşte bize doğru geliyordu. Sonra bir baktım geri dönmüş.
Al işte.
Gel.
Gece gölgenin rahatına bak bir de. Rukiye'yi çok kampladılar ya. Şş, gel gel gel.
Evet, Rukiye yürüdüler.
Şuna dive dive dive. Demez ya.
Abi birini keserim öbürü gelir.
Dive atma şey yok, şey yok.
Sana kalkan attı Lux gel.
Aynen.
<laughs> Onu neden yapıyorlar kanka?
Gel bir şey yap.
Sana çarpınca bir şey mi oluyor?
Yo.
Evet şey işte.
<laughs>
Skill geliyormuş gibi.
Heyecan olsun diye.
<laughs> Heyecan o. Ya mesela sen olsan flash atarsın ona.
Aynen.
Anladın mı?
Evet. Ben kanka kaçarım yani.
Evet.
Vurur murur belli olmaz. Rito değiştirmiştir.
Gel hadi gel base'e gidelim.
Hele bir kapar olmuş.
Harbiden paramız iyi ya. Ben tek kılıcımı alsam acaba? Bir tek kılıcı alayım ben.
İsmine de uyuyor.
Şöyle şunu da alayım. Abi ilk ebedi hayalet kasacağım. Karşıda 5 tane AP var. Ondan sonra arındırı alsak bir tane. Şey işte ciba. Üstüne bir tane sihir içen. Öyle yapacağım yani çünkü kanser var karşıda. Mertay. No.
Efendim kanka.
Bak burada ne oluyor?
Şerefsiz!
Hecarim yaparsın sen koçum. Hecarim ne yapıyorsun? Ha, öldü öldü.
Ağlama Mertay. Alt tarafı var.
Kanka.
Ne oldu lan? Benim jungle'ım yok mu sandınız?
Var mı?
Var.
Askerdeyken şu ses gelirse ne yaparsın?
Geldi. Ama Morgana da gelmiş. Oo, öldüm.
Ne Mertay bir daha söyle, anlamadım.
Askerdeyken şu ses gelirse ne yaparsın ha? PBY Nazimot bir takım arkadaşına saldırdı. <laughs>
<laughs> GG.
Oğlum Friendly Fire mı açtınız?
Ya oğlum ha nereye attı bu bunu diyecektim.
Ya böyle. <laughs> Oğlum kim aldı?
<laughs> Yürü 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 yürü.
Laksa attı lan köyü. Aha.
Yürü, ultim var, bitkinliğim var.
Bekle.
Ne güzel de ses veriyorsun.
Aa! Neyse tamam ben bunu keserim. Hayır.
Evet.
Ya ben nasıl oturdum buna? Mertay ben buradayım. Ya abi kilimi çalıp duruyor bu kör benim ya. Bir Mertay çalıyor bir kör. Gel bunları da çal.
Kanka ben çalmıyorum. Ejderi kim aldı Alev'i?
Biz mi aldık lan? Bakayım. Aa biz almışız.
Senin ejderin var zaten Berkay sen rahat.
Aha. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Gel buraya gel. Bir tane daha. Fiu, beleşki.
Hadi bakayım.
Fiu.
Abi beni çok
Selamın.
Sergen dikkat et.
kampladılar.
Sergen dikkat et. Çeviriyorlar.
Anam.
Seni çeviriyor.
Durun şu farmı ittireyim.
Beni çevirsen olacak Mert Bey onlar.
Sergen geliyor.
Gel.
Aa!
Geçer farmı ittirdim, farmı ittirdim.
Cici kaç.
Sergen Sergen Sergen.
Ya o nasıl bir combo ya? <laughs> Allah'ım ya.
Dur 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 dur. Burada burada.
Rukiye sen ne yapıyorsun?
Burada burada.
Bayağı işlevli bir hareket.
Ya dur ya. Neyse.
Ben duruyorum Rukiye hala ama <laughs> yine de sen bilirsin.
Hayda.
Ya of ya. Öldük.
Işığa kapıldınız.
Abi. Öldüm.
Hadi görüşürüz. Ah!
<laughs>
<laughs> Mert ya. Bana da atmıyor kalkanı.
Ya bak alt. <laughs> İlla kendime tıklamam gerekiyor.
<laughs> Allah.
Neyse arkadaşlar.
Bir kuleyi
Yavaştan kasıyorum. Kasıyor Lincoln.
Cassiopeia.
Al işte.
<laughs> Sergen ben burada öleceğim.
Hı.
Kule için bekliyorum ama gerek yok. İsmisi geldi.
Geliyorum ben, geliyorum. Ben geliyorum, geliyorum.
Bu ultime 20 saniye var ama.
Bak bak kim geldi. Bakın bakın kim geldi.
Keşke midden çıkmak bilseler.
Gel bir gel. Gel bir gel.
Oy.
Bir gel bir gel. Sen de gel. Alayınız gelin. Hepiniz gelin. At sen ne yapıyorsun güzel kardeşim? Öpecek, öpme öpme öpme.
Sen kim yapıyorsun lan?
Abi Syndra biraz şey.
Ay.
Ben burada minyon kesiyorum ama yine. <laughs>
Morgan alttan kuleyi alıyor, haberiniz olsun.
Hey, Morgana Morgana koş Mettay.
Allah! Zeki!
Allah Zeki. Allah botu alıyorlar.
Yürü la yürü la yürü la.
Aha bak bak bak. Selamun aleyküm güzel kardeşim. Aa, stunlandınız. Ulti basacak Mertay.
Ben çoktan öldüm kanka.
Hop stundan çıkarım.
Bana yapacak bir şey yok.
Neyse ben de farmı alayım şuradan diyeceğim de gitti kule.
Ya gene çaldılar ya.
Kule gitti.
Neyse ilk kule çöpe mi gitti?
Evet.
Rukiye ne yapıyorsun?
Farm çalıyor.
İyi bok. Ah be.
Rukiye Hanım ne yapıyor?
Hayırlara vesile.
Beyler ejder gidiyor.
Lee bana güvenme, beni çok kampladılar.
Burada.
Beni dövdüler abi.
Ah be. Çaldı iyi bari.
Baba iyi kayıtlıyor, iyi kayıtlıyor şu an.
Lee kaç.
Ben buradayım ha.
Tamam.
Beyt.
Geleyim mi?
Hayır.
Tamam.
Görüşürüz. Bye. Geleyim mi? Hayır.
Lan!
Tamam, teşekkürler.
Geliyorum geliyorum ben sana.
Ben farm yapıyorum.
Bu bir yere dönecek bu ya.
Piv.
Nereye döneceksin sen? Kuleye mi öleceksin yine?
Kaya kaya geldim arkadaşlar.
Bir şey soracağım.
Sor bakayım ya. Haydi sor.
Rukiye ölüyor.
Yok yok.
Sergen! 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 Sergen!
Bu ne yap?
Sergen!
Abi senden çıkamıyorum. Mert'i aldım bir de.
Mertay manam yok.
Mertay kestim ama sen rahat.
Eyvallah kanka.
Ya onu kesecektim.
Aa!
Aa üstüne sıçtılar çocuğun.
<laughs>
<laughs>
O nereye attın?
Kanka.
Şimdi ne yapacaksın? Hayır, çalarsan ölürsün. Aferin.
Ay ben Motor Şakir gibiyim ya şu an.
Şöyle. Oğlum bari asist alsaydı lan. Çalarsan ölürsün de asist vermedi.
Hayır. Oğlum 7 asistim var Mertay, <laughs> zaten yeter. Çoluğuma çocuğuma asist mi götüreceğim ya? Hadi görüşürüz.
Sergen azıcık Motor Şakir ol.
Ya.
Tu.
Bıtı tut. <laughs>
Sergen bak. Bak.
Bak bakayım.
Ne aldım?
Ne aldın? Oo, çaydanlık almışım. Bir çay koy da içelim o zaman.
Oo.
Kanka anca alabildim. O kadar öldüm ki.
Çaylar Mertay'dan.
Mertay çay koy.
<laughs> Kanka bir şey soracağım.
Oğlum 4 kere ölmüşsün.
Hı.
Ciddi ciddi soracağım. Nasıl açıyoruz o şeyi?
Neyi?
Altı.
Çaydanlığı mı?
Yok yok.
Hayır.
<laughs> Çaydan ne diyor ya.
Kendime atıyorum ya.
Çaydanlığın altını mı?
Evet. Ya oğlum ya yeter ya. <laughs> Lütfen.
Bilmiyorum ki. Ayarlardan.
Onunla uğraşma şimdi ya.
Harbiden yani bu saatten sonra. Zaten kendine basma Mertay, gerek yok.
Gençler
Ya ne demek ölüyorum oğlum. 4 kere öldüm. Sal basayım artık ya.
<laughs>
Tıklayamıyorum kendime.
Ya kendine basıp ne yapacaksın sanki? Genç çocuksun.
Canım azken. Ya oğlum.
Lazım olur. Oğlum.
Le.
Kanka TF var, TF var, TF var, TF var.
Oğlum. Bizi TF alakadar etmez. Biz botta farm yaparız.
Abi 5 kişiler ama midde.
Hayır değiller. Neyse hadi gidelim Mertay. Mertay bir penta atayım mı sana? Senin bu kadar zamandır gelme işine şerefen.
At lan. Hadi gel. Hadi bakalım.
Gel bakayım buraya.
Keşke gelseniz ama.
Geliyoruz geliyoruz. Selamun aleyküm guys. Eğleniyor muyuz? Kim girecek şimdi? Gir Rukiye.
Ben girmek iste... Oha nereden tuttun sen
Gir.
Gir, gir.
be?
Gir.
Nereye gireyim? Durun bir.
Girin arkadaşlar.
Olaya dahil ol.
At gir. At gir.
Aa, al işte öldüm. Banshee'ye gittim ben.
Tamam bu bir. Bu iki. Ya pentamı çaldı. Ya pentamı çaldı. Ya kuş dur. Kuş da sinirlendi.
<laughs> Sen kimin pentasını çalıyorsun?
Ya abi ben onun pentasını <laughs> çaldım galiba.
Ya.
<laughs> Öyle bir şey de olabilir. Bir dakika, galiba öyle bir şey var. Ben siz TF olmam ma.
Sergen gel gel sana şey alalım. Şu yaratığın adı ne lan?
Süleyman.
Lifterel mi diyorlar?
Süleyman bunun adı. Süleyman kalk. Kalk kalk Sülo geldi.
Kaçırdın mı sen? Ha?
Ya bırak hayvanı. Hayvanı kendine ayırıyor zaten. Bak bak nasıl kayıtlıyorum lan lifterle. Bak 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 nasıl sinirli. Kardeş o eli indir. Mertay burada aynen demen gerekiyor.
Aynen.
Aynen. Kanka onu al. O çalıyordum lan az kalsın.
<laughs> Hadi gidelim bir gün. Al topta farma bak. <laughs> Burada yürü yürü.
Ben de geleyim bari.
Gel gel.
X var X.
X alırsın X.
Allah.
Allah! Zeki!
Allah! Zeki!
Öldün ki sen.
Sen öldün ama.
Ay ben gülerim ama.
Ay ben nasıl öldürüyorum bunu?
Ya ben bunu da keseyim.
Para vereceğim ya.
Neyse önemli değil Rukiye. Biraz para ver.
Çok uzaklaşma, çok uzaklaşma, eks gelmiyor. <laughs>
<laughs> Peki. Mertay, ben de hızlı base atıyorum ha. Bir şey değil mi?
Hadi bakayım karşıya. Senden hızlısı mezarda.
Bota geleyim diyeceğim de ne oluyor be, ejder ayaklanmış.
Sen rahat olacak. Sen... Aa, yanlış şey yaptım. Lan geri ver lan itemi. Yanlış şey yaptım. Geri ver. Şunları sat. Bunu ver. Bunu al.
Abi gel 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 bana gel, Morgana geliyor bana.
Blue. Blue var mı blue? Blue çalınır.
Oyuncu hareketi.
Gel gel buraya gel.
Evcil hareket.
Ya Mertay nereye gittin ya?
Kanka niye gittim hala şeye bakıyorum, ayarlara bakıyorum.
Bak ben burada redle kapışıyorum. Sen neredesin ama ya?
Geliyorum karşıya.
Abi red kesiyorum ya. Boru mu yani?
Kanka yani ne desem bilemedim. Boss kesiyor gibi üzüldüm. <laughs> Geliyorum kanka ya.
Gel gel. Aha Mertay bak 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 kile bak.
Oğlum bana vuruyormuş.
Aa baba.
Aha free lan.
Selamun aleyküm mübarek din kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Sen de gel. Gel gel. Oha.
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 <laughs> Ortada ya adam kalmadı.
Oğlum.
Herif oyunu söktü götürüyor bu.
Mertay gel gel gel. Baron baron. Bu gazla baron da yapar.
<laughs>
<laughs>
Mertay.
Oğlum can çalman var mı?
Şş, barona lifter çıkaracağım gel.
<laughs> Ya Sergen hayır.
Gel. <laughs>
Ya ne yapıyorsun? <laughs>
Vur lan barona şerefsiz lifter.
Vuruyor mu ki?
Ne bileyim ben.
Vurma.
Vurmuyor.
Lan gidiyor oğlum.
Nereye gidiyorsun ya? <laughs> Gelsene oğlum buraya.
En yakın kuleye doğru gidiyor kanka.
<laughs>
<laughs>
Ya belki vurur dedim Mertay. Mertay şifam var daha. Ultin var mı senin? Dur duvara çarptırayım şeyi.
Var.
Mertay ölecek yalnız.
Gel gel şifa basayım. Gel gel. Mertay gelsene oğlum şifa bas.
Ölüyor ölüyor.
Hayır şifa basacağım lan.
<laughs>
Ulan baro.
Ben kayıp prensesiyim kanka, baronu kayıpladım.
Oğlum bak bak alamete bak la kule aldı.
Sergen. Geliyorlar Sergen.
Mertay ultin var mı? Aa var.
Sergen geliyorlar. Ultim var. Ultim var ama ölürüm.
Ben bottaki minyonu tutuyorum.
Mertay. Vallahi ben bunların hepsini çorlarım Mertay.
Efendim. Onlar da beni çorlar ama canımı görüyorsun değil mi?
Anam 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 anam.
Kaçma.
Anam anam anam. Mertay. Mertay Mertay. Aha kesmişiz la bir tane.
<laughs> Ya oğlum bu nasıl bir gameplay'di ya?
<laughs>
<laughs>
İyiydik iyiydik. Bence iyiydik.
İyiydi iyiydi.
İyiydi iyiydi.
Deri var.
Ben bir civa alayım ya.
Ha?
Ah?
Ha?
Çıkacağım. Kefaret bitsin.
Hı?
Ha.
O ne yapıyor ya?
Ya alamadım ya.
Alamadım değil, çalamadım diyeceksin.
Lütfen. Alamadım.
Gece gölgenin alamadığına bak.
Peki.
Kendine kullan.
Müslüman mı? Gel. Mertay blue çıkmış, yürü. Yürü yürü yürü.
Dur la dur.
Tamam, Lux burada.
Yürü la yürü yürü, blue var. Allah'ım büyü direncine bak ya. 120 büyü direncim var ya.
Ay ay ay. Gelsene lan buraya.
Tamam.
Q'un yok değil mi?
Gel buraya, gel gel.
Tamam. Ayarladım. Rukiye hadi yine iyisin ha.
Oğlum ben bir daha onu düzelteceğim.
Bozuk client'ını düzelt. Boşluktaydı o, orada bir şey yazmıyordu işte.
İşte ben zaten onu kullanmıyorum.
Kullan işte. <laughs>
Sevmiyorum.
Ya kullan çünkü o faydalı bir şey. Keko.
Ya sevmiyorum, ben kendim basarım.
Geliyor.
Cici kaş.
<laughs>
Mertay killere bak. Selamun aleyküm guys.
Allah aşkına.
Selamun aleyküm dedik.
Ya hadi bakayım.
Allah'ın selamını kaç kişi alacak?
Allah <laughs> bir beğeni, her beğeni 5 TL. <laughs>
<laughs>
Ya niye öpüyorsun?
Bırakın lan adamı şeref.
Niye öpüyorsun milletin içinde ya? Beni niye öpüyorsun ya? Lan yeter lan!
Delirttiniz lan adam. Ay onu yemeydin iyiydi Sergen.
Yo. Ölecek ki bak şimdi.
Canı da topluyor zaten.
Fiu. Ha ölmedi lan. Tamam öldü. Aa at tepti çocuğu. Kule niye bana vuruyor ya? Aa, oğlum bahaneyle işe yaradı lan. Çocuğa kule vurmadı. Üf ya Mertay.
Lan bana kim vuruyor?
Lan Federaller.
Ay.
Ay.
Aa ölmedik lan.
Ha, ölmedik lan.
Tiplere bak. Ben ölmem de. Rukiye bak, bütün tuşları kırdı.
Ay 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 öldüm.
Ey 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 öldü. <laughs> Aa red yok.
Abi hepimiz döküldük ya.
Aa ne demek yok.
Aa üst kısımları iki kat fazla kirlenmiş. Dur şu kuleyi alalım.
Aa, Viking gitti. Şimdi gelin bakalım.
Oğlum bu Vayne ne kadar saçma bir hero ya. 2 tane 3 tane vuruyorsun çocuğa hala.
Sergen bir şey. Kanka bir şey söyleyeceğim. Kaptan.
Söyle. Bak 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 hareketlere şekillere bak.
Aa, arkadan beni yılan karı şey karı öldürdü. Arvat.
Ya ben kime dalacağım? Ortada kaldım.
Sıkma canını kanka, bir şey olmaz. <laughs> Bak kanka bak yarım saattir şirin şirin konuşuyorum.
Seviyorsan kötü konuşma ya.
Bunların hepsi neden biliyor musun? Oyun sonunda o onları bana attı.
<laughs>
<laughs> Gerçi bana geliyor da neyse.
<laughs> Aa.
Aa, üst kısımları iki kat.
Aa.
Kötü. <laughs> Aynen.
<laughs>
Bir dakika. 300 golda ihtiyacım var Mertay.
Aynen.
Ne oldu kuş? Sergen bir kuş istiyor.
Ulti mi attı lan? Ne yaptı sana o?
Aynen.
Aynen.
Aynen abi. Kayacak. Öte öte. Öte.
Baba, oğlum Hecarim'i botta hiç görmedim ben. Ne biçim konuşuyor bu çocuk?
Bak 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 kayıtlara bak. Kayıtlara bak. Şekillere bak.
Hadi bakayım kaptan.
Baba.
Baba.
Canım azalmadı Mertay. Benim canım azalmadı abi ya.
Karşı.
Benim civa yatağın bitti. Cici kuş. Aa!
Dur artık.
Tepesinde uçuyor.
Bak durdurulamıyor dur artıktan sonra, gördün mü?
Dur dur. <laughs>
Aynen.
Aynen Mertay. Sen eve ne zaman gideceksin bu arada?
Yardım mı istiyorsun Hecarim?
Gitmeyecek misin? Sonsuza kadar sokakta mı yaşayacaksın?
Yok oğlum o günlerdeyim işte. Bu akşam yine evdeyim.
Oo Mertay yayındasın galiba bu akşam. Aa bu oyun yayın var. Sakın sak.
Aa böğün yayın var. Sergen.
Hı.
Kanka bir şey diyeceğim.
He söyle.
Ulan unuttum ne diyeceğim lan. Demek ki gereksiz bir şeymiş kanka.
Çok da lazım değilse söyleme o zaman.
Isıtan yedim, ısıtan.
Isıran mı?
Aa yayına giremeyeceğim bu. Girerim, seninle beraber gireriz o gün.
Ya siz niye bensiz TF yapıyorsunuz? Şerefsizler adiler. Lan oyun bitmiş. Beni de bekleyin.
Tamam tamam. Çık.
Alın gençler. Eğlenin.
Oh alırım bir
Eğleniyor muyuz gençler? Ben bunları
Ah eğleniyor. Hadi bakayım Sergen Reis. Yürü Reis.
Bu bir.
O iki.
Bu iki.
Ay ay ay.
Bu üç. Bu dört. Dur.
5'te 5 mi?
Pentamı çaldı.
Hayır.
Şerefsizin çocuğu. Give me my penta bitch.
Kanka klavyeden sövdüm ben. Arapça küfür ettim şu an.
<laughs>
Ya penta atacaktım ya. Çaldı.
Neyse 4'te 4 de yeter.
Abi Zhonya basmasa pentaydı biliyor musun?
Aa.
Buradan şeye vereyim. Kime vereyim?
Bana ver, bana ver, bana ver, bana, bana, bana vermeyeceğim.
Hecarim'e.
Verdim.
Aa doğru. <laughs> Pardon. Ben de Mert'e veriyorum.
Aa, ya seriye girdim ben ya. Ben
Kanka sana iyi lider verdim. İyi lider.
oğlum 20 kilim var, salla lider ver. <laughs>
<laughs> HK. İyi kampladın bizi kardeşim.
Takımının en takdire şayan şeyini seçildi.
Takdirlendin.
Aa Syndra'yı seçmişler lan, ben de ben seçildim sandım ya. Şerefsizler.
Ne demek lan?
Abi 33k hasar vurmuşum abi.
Aa, Dream.
33 kilo.
Helal olsun lan.
Güzel abi. Neyse abi bugünkü videoda böyleydi. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Öyle. Bunu full atayım. Sonraki videoları yine montaj atabilirim. Nasıl istiyorsunuz? Bunları da yorumda belirtin. İstediğiniz hero'ları da bana belirtin. Hepinizi seviyorum. İstediğiniz farklı oyunları da belirtin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz oyunların en fazla yorum alanında şey yaparım. Çekebilirim. Ama en çok beğeniyi hangisi alırsa.
Ben aldım.
Hayır onu değil. Bu VS olayı da şöyle: bir videom 7000 like'ın üzerine geçerse ve o videonun yorum birincisi kim olursa onunla VS atıyorum. Gördüğünüz üzere bakınız şeyde attım. Hangi videodu?
Neydi?
Amumu videosunun sonunda VS'm var birebir. 1v1. Alistar oynamıştım hatta, ufak bir spoiler koy cebe. Hadi neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. See you later. Kaptan kaçar. Hadi.